başı dik, onurlu bir ülke yaratmak için, bu ülkeyi yönetmek, başbakan olmak için kurultay delegelerinden yetki istiyorum. Genel başkan olmak için değil. Benim köydeki anam dedi ki, evladım dedi, bu millet sana oy verir. Sen başbakan olursun dedi. Ona inanıyorum dedi. Sana dedi herkes oy veriyor Yalova'da dedi. Ben inanıyorum olacağına dedi. Ama dedi sen bu kurultayı geçebilir misin, orada şüphem var. Eğer böyleyse vay benim halime. Vay benim partimin haline. Vay benim ülkemin haline. Son sözümü söyleyeyim ve gideyim. Bu kurultayda genel başkan olduğumda bir sonraki kurultaya giderken size söz veriyorum. Hiçbir il başkanına beni destekle açıklaması yaptırmayacağım. Buna ihtiyacım yok. Yazıktır, günahtır. Yazıktır, bu partide eski devam eden bir hastalıktır böyle. Hadi bakayım açıklayın il başkanları derler. Biz de il başkanlığı yaptık, hemen açıklayıverirdik biz de. Bu doğru değil. Böyle bir açıklamayı yasaklayacağım bu partide. Ne gerek var? Bir genel başkan il başkanlarının desteği olmadan aday olamıyor mu? Cesareti mi yok? Buna ihtiyacı mı var? Bunlar yanlış şeyler. Sonra kurultay delegeleri il başkanlarının emirleri mi? Böyle bir şey yok. Ben il başkanlarını da bu yükten kurtaracağım. Beni destekleme açıklaması yapmayacaklar. Peşin peşin söylüyorum, istemiyorum. Milletin gönlünde yoksam, sokakta yoksam, kahvede yoksam, parti tabanında yoksam, il başkanının gönlünde olsam ne olur, olmasam ne olur? İl başkanı derken Samsun il başkanını kastetmiyorum ha, yanlış olmasın. İl başkanlarını, bir kurumu kastediyorum, bir şahsı kastetmiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İmzalarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, bir dakika sessizlik lütfen. Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika sessizlik. Sayın milletvekilimize tekrar başarılar diliyorum. Kendisi bir düzeltme yaptı. Ben de şöyle bir açıklama yapmak isterim. Bu partinin il başkanları, kurultay delegeleri, ilçe başkanları, sizler ama asıl sizler on iki Eylül faşizminin ve hatta A K P faşizminin cenderesinde korkmayan insanlarsınız. Dolayısıyla bizlere herhangi bir şekilde bir baskı, bir emir, bir talimat gibi bir şey verilmesi söz konusu olamaz. Bunu da belirtmek istiyorum. İl başkanları kimseden korkmaz.
Yetişeceğim. Hadi. Hadi bakalım.